Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Dynamite'ı tekrar yargıda atacağım. 5 maç gireceğim. 5'te de zafer alacağım arkadaşlar. Max geldi. Kesinlikle çok pro. Aa! Neyse ki Max hayatta. Git o Dynamite'da Barley'i öldür. Salak seni. Hadi hadi. Seni ahirete yollayalım. Uzayın. Uzayın aslanım, uzayın. Hadi. Kardeşim, benim nişan aldığımı bilmiyordun değil mi? Gerizekalı şerefsiz seni. Şuraya bir bakalım da. Enayim falan çıkar. Öldürelim onu ya. <laughs> Ben şerefsiz olduğum için kırabilirim orayı. Özelliğim açık yani. Kardeşim daşvan beni. Adam ol. Canını yakmayayım aslanım, hadi. Ama ben ölüyorum. Sen yanımda olmuyorsun. Şerefsiz misin lan sen? Şerefsiz Max. Hızlısın da bana yetişebilirsin kardeşim yani. Yanıma gelsene şerefsiz olur şerefsiz. Hıyarto. Aa kardeşim, ben öldüm ki ama. Gerizekalı Max. Mal. Uykum geldi lan. İkinci maç, ikinci maç. Ne geldi? Koala Nitana. Kardeşim uyan. Uyan. Duyuyorlar lan beni. Dinleme cihazı mı var lan? Maşallah. Bundaki kulaklar var ya, insanda yok insanda. Maşallah. Hadi. Kardeşim ben de atacağım ama şerefsizlik olmaz yani bizde. Baba böyle şerefsizi görüyor musun? Baba baba baba. Oo Şeli tam bir şerefsiz usta ya. Kardeşim böyle çalından ederim seni. Şerefsiz seni. Hadi hadi uza buradan. Uza. Bizim çalımız artık. Oto lan al. Oto'nun gücü adına. Ya hak. Kardeşim Sprout'a tek attım ya. Maşallah. Nasıl öldürüyorum ben? Nita öldü. Aa! Evet. Öyle koyarlar. Hadi aslanım hadi. Şerefsiz Şeli seni. Tak. O, kardeşim ölmedi ya. Dur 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 dur. Öldüreceğim ben sizi ama. Kardeşim. Gelme gelme. Uza. Alın lan. Al lan. Kardeşim bakın iyi izleyin. Oo, nasıl oynuyorum ben? Maşallah. Oto lan al. Kardeşim öleceğim. Gerizekalı. Yanımızdaki kimdi lan? Puh. Gerizekalı oyna para yatırmakta oynanıyor mu? Şerefsiz. Mal. Şerefsiz ya. Gerizekalı ya. Öldük onun yüzünden. Şerefsiz. Kaç tane de enerjisi vardı. Piper öldü. Mal ya. Gerizekalı alsana şu kutuyu. Mal ya. Kardeşim öleceksin. Gerizekalısın var ya sen. Yine gerizekalı bir takım arkadaşı geldi. Kardeşim Jeki abi. Abla. Dayı. Aa. Aa. Öldüm ama ultiyi doldurdum ölmeden önce. Bizim salak Mortis de saklanmış çalıya gerizekalı mal mal bekliyor ya. Hadi aslanım şurada alttaki 8 biti alıyoruz. Hadi. Hadi bak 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 bak. Oha şerefsiz. Sen bir al lan. Kardeşim ama öleceksin sen. Malsın sen çünkü. Aa görmedi lan. Nani mal arkadaşlar. Mal bir Nani var. Evet, Nani'yi öldürelim.
Kardeşim 95 canla kaçamazsın. Hayır. Şerefsiz. O nasıl tutturduğumu gördünüz mü kardeşim hadi. Uza hadi. Böyle alırlardı mı? Ya. Oha kardeşim. Ama 3 takım hala nasıl var kardeşim? Puh gerizekalı. Neyse arkadaşlar, iyi geceler.